Yavru kurtlarım, Organeller serisinin ikinci videosuyla yeniden karşınızdayım. Bugünkü videomda lizozom konuşuyoruz, koful konuşuyoruz ve peroksizomu konuşuyoruz. O halde haydi devam edelim. Lizozom tek katlı zarla çevrili iç zar sisteminin elemanıdır. Peki lizozom ne yapar? Neler var lizozomda hatırlayalım. Bu arada şunu belirtelim. Bitki, mantar ve olgun alyuvar hücrelerinde lizozom bulunmaz. Yavru kurtlarım, zaman zaman sorularda göreceksiniz. Mantarlarda ve bitkilerde lizozomun bulunmadığını hatırlatırım. İçerisinde hidrolitik enzimler bulunur. Bu enzimler pH 5,5'ta çalışır. Yavru kurtlarım, lizozomun üretim sürecini hatırlatırım. Bu da sorularda yaygın olarak karşınıza çıkacak bir soru kalıbıdır. Haydi birlikte nasıl bir süreç bunu konuşalım. Bunun için bakın buraya bir hücre çiziyorum. Bu bir hücre. Şu hücrenin endoplazmik retikulumu, zarında ribozomlar var. Şurası çekirdek olsun. Çekirdek yazalım. Burası kısaca GER, granüllü endoplazmik retikulum. Bu granüllü endoplazmik retikulumun zarındaki ribozomlar, şurası Golgi aygıtı. Bakın süreç nasıl işliyor. Lizozomun yapısında bulunacak enzimlerin polipeptit kısımları. Bu görmüş olduğunuz granüllü endoplazmik retikulumun ribozomlarında üretiliyor. Daha sonra endoplazmik retikuluma veriliyor. Endoplazmik retikulumda bu enzimlere şekil veriliyor. Kese içine alınıp Golgi'ye gönderiliyor. Golgi alıcı yüzeyiyle aldığı bu enzimleri işliyor. Ve ardından onu zarla çevirip sitoplazmaya bırakıyor. İçerisinde hidrolitik yani hidroliz yapan enzimlerin bulunduğu lizozom organeli üretilmiş oluyor. Bu üretim sürecinde kimler görev aldı? Sorularda ısrarla çıkar. Ribozom, endoplazmik retikulum ve Golgi. Peki içerisinde ne var? Sindirim enzimleri. Yavru kurtlarım ve bu enzimler pH 5,5'ta çalışıyor. Hücre içi sindirimden sorumludur lizozom. Fagositoz ve pinositoz ile alınan besinler koful içerisinde alınıyor, hatırlayın. Besin kofulu lizozomla birleştirilir. Bunu birazdan göstereceğim. Ve sindirim kofulu oluşur. Bu kofulun içerisinde besinler hidroliz edilir. Yavru kurtlarım, bu süreci birazdan şekil üzerinden göstereceğim. Birkaç lizozomun parçalanması hücreyi etkilemez. Ancak eğer bir hücrenin içerisinde çok sayıda Lizozom parçalanırsa bu durumda enzimler sitoplazmaya dağılır ve hücreyi sindirirler. Birkaç lizozomun parçalanması çok büyük anlam ifade etmez çünkü hücrenin sitoplazmasının pH'si de çok büyük bir değişiklik olmaz. Ancak çok sayıda lizozom parçalanırsa sitoplazmanın pH'si de değişir ve bu hidrolitik enzimler hücreyi parçalar. Bu olaya otoliz denir. Otoliz sürecini hatırlatırım. Yavru kurtlarım makrofajlarda. Makrofajlar bunlar fagositik hücreler ve bazı akyuvar hücreleri, nötrofiller, monositler isimlerini bilmeseniz de akyuvarların bir kısmı diyelim, fagositik hücreler, bunlarda lizozom organeli yoğun bulunur. Bol miktarda bulunur. Yavru kurtlarım, bakın lizozom iki süreçte görev alır. Bir tanesini söyledim. Hücre içi sindirim. Nedir hücre içi sindirim? Endositozla, biraz önce söylediğim gibi fagositoz ve pinositozla alınan besinler bu şekilde hücre içerisinde keselerle alınıyor. Buna besin kofulu denir. Bu besin kofulu daha sonra lizozomla birleştirilir. Lizozomun içerisindeki hidrolitik enzimlerle birleşen besin kofulu sindirim kofulu oluşturur. Enzimler kofulun içerisindeki besinleri hidroliz eder. Daha sonra da bu içerideki besin yapı taşları hücrenin sitoplazmasına geçer. Ve ardından lizozom bu kofuldan ayrılır. İşte endositozla hücre içine alınan besinlerin geçirdiği değişim budur. Hidroliz süreci bu şekildedir. Yavru kurtlarım, ayrıca lizozom bakın nerede işlev görür? Otofaji dediğimiz süreçte işlev görür. Nedir otofaji? Hücre içinde yıpranmış organel ve moleküllerin hidroliz edilerek parçalanması işlemidir. Bakın bir otofaji süreci burada gösterilmiş. Mitokondri organeli kese içine alınmış. Burada olduğu gibi. Mitokondri, yaşlanmış mitokondri olarak düşünün. Daha sonra bu lizozomla birleştirilmiş ve yaşlanmış organeller, yaşlı olan moleküller, hücrede birikmiş atıklar bu şekilde yok ediliyor ve Oluşan birimler sitoplazmaya geçiyor. Eğer bir hücre bir süre aç bırakılırsa hücrede biriken yaşlanmış yapılar bu şekilde otofajiyle yok ediliyor. Yavru kurtlarım, o halde lizozom nerede görev alır dendiğinde iki şey söyleyeceğiz. Fagositoz ve pinositozla alınan besinlerin hücre içi sindiriminde, hidrolizinde, ayrıca hücrede biriken yaşlanmış moleküller ve yaşlı organellerin hidroliz sürecinde, yıkım sürecinde görev alır, yaşlanmış organelleri yok eder. Yavru kurtlarım, bu arada kurbağaların başkalaşımında da lizozom organeli görev alır. Kurbağanın başkalaşım sürecini hatırlayın. Kurbağa başkalaşım sürecindeyken bir larva dönemi geçirir. O larva döneminde kuyruğu var, iribaş dendiğini hatırlayın. İribaşın kuyruğu kopar, ön ve arka üyeler oluşur. İşte o kuyruğun kopma sürecinde lizozom faaliyetiyle oradaki hücreler yok edilir. Böylece kuyruk kopar ve başkalaşım sürecinde lizozomlar görev almış olur. Yavru kurtlarım, bakın lizozomdaki enzim eksiklikleri, burayı başa alalım. Yavru kurtlarım, lizozomlardaki enzim eksiklikleri bazı hastalıklara neden olur. Örneğin Tay-Sachs hastalığı. Tay-Sachs hastalığında lizozomda yağı sindiren enzim bulunmaz. Bu hastalık kalıtsaldır. Kalıtsal olarak bu enzimin sentezinden sorumlu gen hasara uğramış. Bu gen hasara uğradığı için yavru bireyler lizozomlarında, Tay-Sachs hastalarını kastediyorum, lizozomlarında yağı sindiren enzim bulundurmuyorlar. Bu durumda özellikle beyindeki hücrelerde yağ birikiyor ve hücrelerin ölümüne neden oluyor. Tay-Sachs hastalığı bireylerin de ölümüne neden olur. Bu nedenle kritik bir hastalıktır. Lizozom denilen organeli geçiyoruz. Şimdi bir başka organelle sürecimize devam ediyoruz. Nedir? Koful. Nedir koful? İçerisinde koful öz suyu bulunan tek katlı zarla çevrili organeldir. Görevine göre isim alır. Peki kim oluşturuyor bu kofulları? Bakın, hücre zarı koful oluşturabilir. Biraz önceki örnekte lizozom anlatırken besin kofulunun hücre zarından oluşturulduğunu hatırlatırım. Ayrıca endoplazmik retikulum, Golgi koful oluşturur. Buradan köken alır kofullar. Bitkilerde sabit kofullar bulunur. Hatırlayın, yaşlı bitki hücrelerinde Çok sayıda koful birleşerek kocaman bir merkezi koful oluşturur. Genç bitki hücrelerinde ise küçük ve sayıca çok koful bulunur. Hayvanlarda sabit kofullar bulunmaz, ihtiyaca göre oluşurlar ve yok olurlar. Yavru kurtlarım, olgun bitki hücrelerinde merkezi kofulun, iri bir kofulun olduğunu söylemiştim. Yavru kurtlarım, özellikle bitki hücrelerinde bazı kofullar hidrolitik enzimleri bulundurur. Çünkü lizozom yok. Yani lizozomun görevini bazı kofullar üstlenmiş. Tabi tamamını diyemem ancak bazı kofullarda, bitkilerin kofullarında hidroliz enzimleri bulunur. Yine bazı kofullarda pigmentler bulunur. Bu pigmentlere antosiyanin denir. Koful öz suyunun pH'sine göre bitkiye renk verir. Bunu hatırlatırım. Yine bitkilerde organik molekülleri depo eden kofullar bulunur. Yavru kurtlarım, kofullar işlevlerine göre isim alır demiştim. Besin kofulu, endositozla alınan besin hücre içine besin kofullarına alınır. Bunu hatırlatırım. Besin kofuluyla lizozomun birleşmesi sonucu sindirim kofulu oluşur ve içerisinde hidroliz gerçekleşir. Yine yavru kurtlarım, bazı kofullar metabolik atıkları bulundurur. Bu kofullar hücre zarına yaklaşıp egzositozla atıkları dışarı atar. Bunlara boşaltım kofulu denir. Yine salgı kofulları, Golgi'de üretilen salgılar egzostozla hücre dışına atılır. Bu salgı kofulları Golgi aygıtında oluşturulup, daha önceden de bunu hatırlayın. Golgi aygıtı dışarı salgılanacak maddeleri kese içerisine alır ve salgı kofulu olarak hücre zarına yönlendirir. Buradan da egzostozla dış ortama atılır. Yavru kurtlarım, bir kofulumuz daha var. Kontraktil koful. Bunun da temel işlevi boşaltım yapmak. Peki kimlerde bulunur? Bazı protistlerde yaygın olarak bulunur. Bir de süngerlerde bulunur yavru kurtlarım. Peki kontraktil ne demek? Kasılabilen demek kontraktil koful. Bakın tatlı sularda yaşayan protistlerde ve süngerlerle sölenterlerde bulunur. Bunu söylemiştim. Ne yapıyor kontraktil koful? Tatlı suda yaşayan, bakın bu görmüş olduğunuz Paramesyum tatlı suda yaşar. Tatlı suda yaşamanın bir bedeli var dostlar. Nedir? Hücre içinizin ozmotik basıncı yüksek suya göre. Tatlı su ortamı. Dışarısı hipotonik yani. İçeri habire su giriyor. İşte bu su, giren suyu bu görmüş olduğunuz kofullar topluyor. Daha sonra hücre zarından açılan bir kanalla kasılarak suyu dışarı püskürtüyor. İşte bu sırada kasıldığı için, peki bu kasılmayı sağlayan kim? Hücre içindeki hücre iskeleti elemanları, mikrofilamentler burada görev alır ve kasıldığı için suyu dışarı atar. Böylece paramesyum ya da tatlı suda yaşayan bu canlı hücre içinin ozmotik değerlerini korumuş oluyor. Bu sırada tabii ki ATP harcanır. Kasıldığı için ATP harcanıyor. Burada bazen öğrencilerden şöyle ifadeler duyuyorum. Buna özellikle vurgu yapacağım. Yavru kurtlarım, söylenen şu: hocam dış ortamda su çok, su içeri giriyor. Bunlar da aktif taşımayla suyu dışarı attığı için ATP harcıyor. Hayır, su için aktif taşıma yapılmaz. Bu uyarı yaptım size daha önce de. Kontraktil koful kasıldığı için ATP harcanıyor. Yavru kurtlarım, bu durumu hatırlatırım. Bir diğer organelimiz peroksizom. Bununla devam ediyoruz. Bakın burada bir vurgu yaparak başlayacağım. Neden? Hücrede oksijenin kullanıldığı iki organelden biridir peroksizom. Birisi mitokondri, diğeri peroksizom. Yavru kurtlarım, bunu hatırlatırım. Başka hiçbir organel oksijen kullanmaz. Nedir peroksizom? Tek katlı zarla çevrili organeldir. Değerli gençler, ne iş yapar? Hem oksijen kullanır hem de o kullandığı oksijeni tepkimelerin sürecinde yeniden açığa çıkarır. Bakın ne yapıyor? Organik moleküllerden hidrojen atomlarını uzaklaştırır. Oksijenin kullanılmasıyla ilgili enzimler taşır. Böylece hidrojen peroksit oluşumunu sağlar. Çeşitli substrattan aldığı hidrojeni oksijene aktarır. Bu sırada hidrojen peroksit oluşturur. Yavru kurtlarım, daha sonra toksik özellik gösteren bu hidrojen peroksiti katalaz enzimiyle parçalayıp yeniden oksijen oluşturur. Bu nedenle hem oksijen tüketir hem oluşturur.
Bu sayede toksik etki yok edilir. Buna detoksifikasyon denir. Yani zararlı bir maddeden hidrojen transfer ediyor oksijene. Bir başka toksik madde üretiyor, hidrojen peroksiti. Daha sonra da o hidrojen peroksiti katalaz enzimiyle oksijen ve suya parçalıyor. Yavru kurtlarım, bu işlem bir detoksifikasyondur. Değerli gençler, işte peroksizomlar alkol ve çeşitli zararlı bileşiklerin detoksifikasyonunda iş görür. Büyük yağ asitlerini, bakın bir başka görevi burada, bu da büyük yağ asitlerini küçük zincirlere parçalar, küçük karbonlara, ikili karbonlara parçalar ve bunları kullanabilmesi için mitokondriye gönderir. Bunu hatırlatırım. Özellikle AYT'ciler yağ asitlerinin mitokondride oksijenli solunum sürecinde peroksizomlarında görev aldığını görecekler. Bunu özellikle AYT konularında, 12. sınıf konularında oksijenli solunum sürecinde tekrar hatırlatırım. Yavru kurtlarım, ayrıca peroksizom kolesterolden safra asitlerinin yapımını sağlar. Ürik asit ve amino asitleri yıkan enzimler bulundurur. Hemen hemen tüm ökaryotik hücrelerde bulunur. Bitkiler ve hayvan hücrelerinde bulunur. Örneğin patateste, örneğin havuçta, örneğin insanın karaciğer hücrelerinde, böbrek hücrelerinde yaygın olarak peroksizomlar bulunur. Yavru kurtlarım, organel serisinin ikinci konu anlatım videosunda ne konuştuk? Lizozom, koful ve peroksizom. Üçüncü konu anlatım videosunda, bu serinin üçüncü konu anlatım videosunda ise ne konuşacağız? Plastitleri, mitokondriyi ve sentriyol konuşacağız. Üçüncü organel serisinde görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.